Ne yapıyorsun abi? Sağ ol, çok teşekkürler. Başaracağız hep beraber. Evet, geçelim. Gördüm şimdi fotoğraf çektirdim. Samsun gibi, Afyon gibi Kütahya'da Cumhuriyet için sembol şehirlerdir. Değerli partililerimiz, elbette hepimiz 14 ve 28 Mayıs'ta geçirdiğimiz seçimlerden sonra omzumuz bir düştü. Moralimiz bozuldu, üzüldük. Çünkü biliyorduk ki Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimlerinden bir tanesidir. Biz ve istiyorduk ki Cumhuriyete, Cumhuriyet'in kurucu kadrolarına, kurucu babalarına, kuruluş değerlerine husumet duyanların değil, onlara minnet duyanların iktidarı olsun Cumhuriyet'in 100. yılında. Buna inandık. Bunun için hep birlikte çalıştık, var gücümüzle çalıştık. Ancak bu seçim sonuçlarıyla birlikte sarsıldık, üzüldük, yıkıldık. Kadın kollarımız haftalarca kendine gelemediler biliyorum. Uyku uyuyamadılar. Tülbentleri sirkeli sulara basıp başlarına sardılar üzüntüsünden, baş ağrısından. Türkiye'nin en çok okuyan, en çok dinleyen, en çok tartışan, ikna olursa ikna edebilen bir örgütüne, çok güçlü ve çok nitelikli bir örgütüne sahibiz. Ama yukarıdan alınan, sağcı danışmanlarla alınan ve kendi kimliğinle değil de bir başkalarına kendini göstermek için alınan kararların uygulanacağı, tartışılmadan uygulanacağı bir örgüt yerine tartışmanın ilçede başladığı, mahallede yapıldığı, ilçeye taşındığı, ilde olgunlaştığı ve parti meclisine taşınarak gerçek tabandan gelen taleplerle gerçek siyasetin, örgüt tarafından önerilen siyasetin, benimsenen siyasetin yapıldığı ve Tayyip Erdoğan'ın bize dayattığı siyaseti reddeden bir anlayışa geçmemiz lazım. Türkiye değişecek, Cumhuriyet Halk Partisi önce değişecek, sonra Türkiye değişecek. Hep birlikte başaracağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.